Ne yapacağız şimdi biz? Ufacık böyle evde çok çabuk erkeklerin kendilerine yapabilecekleri neler var Canan Hanım? Evet, hemen bir mini... minnacık öyle bir <laughs> demonstrasyon yapalım. Evet, Düks yapacağız kendimize evet. birazcık. Ee, şimdi ne uyguluyorsunuz mesela? Şimdi yüz temizleme. Önce yüzümüzü temizleyeceğiz. Evet. Bunların hep e, varyasyonlarını <laughs> da söyleyeyim. Yani hiçbir şey bulamadık. Güzelce biraz böyle... E, temiz suyla belki birazcık sabunla yüzümüzü iyice bir yıkadığımızı varsayıyoruz. Şimdi herkesin evinde tabi kozmetik şeyler olmayabilir. Alternatifleri yani cil temizliği, temizlik, güzelce yıkayacağız suratımızı. Evet, <laughs> Erkeklerde bu işlem tıraş sonrası olsa çok e, daha keyifli, daha verimli olur. Birkaç Bizim tabii yaptım, Özgür Genç'e fazla e, sakal falan diyeyim, yok. Diyeyim. Biz ondan yararlanmıyoruz. Evet. Kamera yakın geçe Ay çok zaten. alemler benim izleyicilerim çok şekerler Aykut Bey demiş ki Pınar Hanım erkekler için yedikçe şişmeyen göbek çıksa eminim Aa, çıkmayan ojeden çok daha faydalı olur diye <gülüyor> <gülüyor> gerçekten güzelmiş Kemal tebrik ya. ediyorum bu fikri de verelim bir inovatif e, girişimci inşallah bu konuda bir çalışma <laughs> yapar girer. temizledik, Şimdi, temizledik gözeneklerimizi açtık. Ben hissediyorum. Tonik, Açıldı mı? Bir tonikleme yapıyoruz hemen gözeneklerimiz sıkışsın diye. Bunu Tonik çok önemli değil mi Canan Hanım? Evet, çok önemli. Kadın için de erkek için de. Biraz özellikle. atlıyoruz o tonik kısmını. Şimdi toniği aslında en önemli kısmı toniğin atlanılan e, suyun içinde klor var. Suyun içinde sertleştirici ve koruyucu maddeler var. Bunların hepsi aslında cildimiz için zararlı ve pH dengesini bozucu e, ürünler. E, toniğin e, temizlemenin üstündeki bence en büyük yardımı Suyun içindeki bütün e, toksin maddelerin, klor gibi sertleştirici, pH'i bozucu bütün maddeleri neutralize yapıyor. Hmm. Yani sizin yüzünüz suyun klor klorundan, her, her şeyden, şeyden arınıyor. Arınmış oluyor. Tonik o yüzden atlanmaması gerekiyor. Bugün yaşadım. Arındım sen. vallahi bugün ar arınmadım. Bekle can şimdi canım. Şimdi aydınlanacağız, arındık şimdi <laughs> aydınlanacağız. <laughs> Kapatalım gözünü. Kapat gözünü. Ya da pamukla da böyle uygularız. Ya uygulayabiliriz, da, evet değil pamukla değil da sürebiliriz, silebiliriz. Bunu birazcık yediriyoruz. Ha, e, Yalçın abi soruyor. Yalçın Çakır diyor ki e, her gün makyaj yapılıyor bana. tabii erkeklerin de bu işle e, uğraşanlarının derdi bu. Cildimi derinleme, temizle, derinlemesine temizlemek için ne yapmam gerekiyor? Mesela şu yaptığımız şeyleri Canan yapması. Canan gelecek. Yalçın gelecek Ben Başka adresi vereceğim. Canan Hanım'a gideceksiniz. Evet. Kaçış yok. Yani. Ama evde de güzelce yıkayın önce cildinizi. Tabii Şimdi ki. gösteriyoruz. Bir de tonik alın kendinize. Herhangi bir tonikten cildinize uygun olanını tabii ki yani cildiniz kuruysa üstünde yazıyor tonikler de şey değil mi? Tabii ki. Kurusu var. işte yağlı ciltler için olan var. Erkeklerde o kadar kapsamlı yapmalarına yok. hiç gerek yok. Tüm için tüm için olan bir şey alabilirler. Erkekler ha. gerçekten önemsizler. <gülüyor> <gülüyor> Aşk olsun, evet, Aşk olsun. Evet, Aşk olsun. Yok yani. <laughs> ne varsa. <laughs> çok böyle e, ben açıkçası Onlar şunu söyleyeyim. Onlar daha şanslılar bu tıraş hikayesine. Ciltleri tabii sürekli bir devinim temiz, içinde. Temizlik içinde. Gerçekten Bizden erkekler tıraş yoluyla daha temiz kalabiliyorlar. Ciltlerine daha iyi bakıyorlar ama e, bu krem işi öyle değişik bir sektör ki yani e, para para kazanmanın çok e, rençleri var yani. Evet. Çok alttan çok üste kadar ürün gam, ürün gamı var. Ama bu böyle gerçekten hani şu gece için, bu gündüz için bu onlara ben çok inanmıyorum onu evet. söyleyeyim. E, o yüzden daha çok doğal ürünlere gidersek daha çok e, natürel doğadan gelen ürünleri, e, organik ürünleri tercih edersek bence en keyiflisi öyle Mesela, olacak. Mesela şey ben son dönemde Arı sütü sürüyorum. Arı sütü cildin özellikle kırışıklıklar için çok faydalıymış mesela. Şimdi yeni ona başladım. Bir süre sonra paylaşacağım deneyimlerimi. Bir devam etmem lazım. Bir deneyin çünkü doğada doğada tehlikeli olabilir. Yani ha, doğada tabii. da ama çok bunlar denenmiş şeyler. Tabii. Malzemeleri kullanıp alerjik olabilirsiniz. Hı. Bir şey olabilir. Onlara çok dikkat etmek lazım. Her kremin yapabileceği gibi doğadaki malzemeler mutlaka, de sıkıntı yaratabilir mutlaka. ama bunlar için de en güvenli, doğal alıp da kullanabileceğiniz malzeme salatalık. Salatalık bir aloe vera bitkisinin kendisini kırıp yüzünüzü aloe vera ile direkt olarak nemlendirici bu koyma şeyi doğru bir şey o zaman Salatalık yani. Salatalık kesinlikle. Yani bu zaten çok eski yıllardan gözlere beri koyarlar ya böyle kadınların tık tık. çok önce keşfettiği bir şey bu. İlk çağlardan beri keşfettiği bir şey. Salatalığın ama en değerli benim en e, severek kullandığım yeri e, içini a, şey yapıyorsunuz e, kabuğunun hemen altı. Evet. Çok değerli nemlendiriciler ve neutralizerler var. Yüzümüze koyacağız yani. şeyi. Aynısını salatalığın kabuğunun hemen içi yapabilir. E çok güzel. Zaten çoğunlukla kabuğunu soyuyoruz. Soyuyoruz. Atmayalım. atmayalım yüzümüze koyalım Aynen. onu. Aynen. Şimdi evet. bir de e, çok önemli dikkat edilmesi gereken hem ciltte hem el ayak bakımımızda e, antibakteriyel sabunlardan ve antibakteriyel el ürünlerinden uzak duracağız. Öyle mi? Tabii ki. Çünkü e, bu çok büyük bir reklam piyasası. E, şimdi bana e, ben el ayak bakım uzmanlığı yaptığım için uzun yıllardır her bayan Banu Hanım ellerim çatlıyor yazın işte kuruluktan harap bir tat düştü ne yapmam işte topuklarım çatlıyor kuru, kuru ne yapmam lazım ben ilk şeyi soruyorum. Evinizde antibakteriyel sabun mu? Aa, tabii tabi antibakteriyel. Ee, o yüzden bir güzel diyorum. yıkıyoruz mikroplardan arınıyoruz. Grip döneminden sonra özellikle Evet ama Şimdi, o yüzden e, hepimizde antibakteriyel bir hastalık. Antibakteriyel kullanılmasında hiçbir yarar yok. İnanın biliyorum hani öyle bir süreçten geçtik. E, ama antibakteriyel sabunlar vücudun bütün pH dengesini bozucu. Yani bizim vücudumuzda nemi üreten yararlı bakterilerin ölmesine neden oluyor. Zararlının yanında yararlı bakteriyi de öldürüyor. Yararlı bakteriyi Hı -hı. öldürüyor. Yani bu e, şöyle söyleyeyim size e ıslak mendiller. Lokantalardan kullandığımız ıslak mendiller hem yüzümüz hem ellerimiz için çok zararlı. Hmm. Antibakteriyel sabunlardan uzak duracağız. Mümkün olduğunca meyveyi sebzeyi ellerimizle parçalayacağız, ellerimizle yıklayacağız. Doğal peelingin yolu odur. Hmm. Domates, limon doğal peelingdir, Domates doğal nemlendiricidir. Marulun içindeki yağ her salatada mutlaka elinizle parçalayın. Onlar besleyicidir, e, nemlendiricidir. Canan biz aç kalacağız. <laughs> Kimse gelmeyecek. Sırları verdiniz çok güzel <laughs> oldu. E, salonlarımızda biz bu içerikleri e, bulunduran ürünler Nasıl Canan Hanım hemen çevirdi durumu. Ama... Hemen <laughs> salonda. Yani. Biz ayıplanmışı ayıklanmış, var. Bizde ayıplanmış hazır bilimlenmiş olarak var. Şimdi ne yapıyorsunuz? Nemlendirici evet, evet, sürüyoruz. Evet kendinize uygun bir nemlendiricimiz Bakın ne kadar kolay ama bunu mutlaka her gün yapmak lazım. Sabah Tabii ve akşam ki. bir güzel yıkayın suratınızı toniğinizi sürün erkekler lütfen bunu ihmal etmeyin. İleride çok Allah razı olsun dersiniz bize. Ondan sonra bir de üstüne nemlendirici ...sürmemiz bu gerekiyor. Haruncum, şimdi herkes yaşlanmayı şey zannediyor... ...yaşlanma kadın için de bir doğal gerçeği... ...erkek, erkek için de bir doğal evet, gerçeği. Bu, bu hani günümüzde erkek de artık yaşlanmak istemiyor... ...erkek de kendine bakmak istiyor. E, baksanıza kuzu kuzu hiç itirazı hiç, bile geldim, olmadı. Geldim hemen geldim. Hiç. Dedim ki yani Özgürcüm böyle bir şey... ...ha tabii dedi hemen sonuçları <laughs> falan geriye yatırdı yani, geldi. O yüzden yani, erkeğin de ben bu tür yaşam. işlemleri... şey görmesini istemiyorum. Kadın için görmesini istemiyorum. Kendine onun da yıllara karşı koruması gerekiyor. Ee, şimdi bir şey söyleyeceğim biz yaşlanmayı yıllarla işte kırışıklıkları belli nedenlere bağlıyoruz ama kırışıklığın hı hı. ve yaşlanmanın aslında tek bir nedeni var. Cildin Kuruluk, esnekliğini mi? kaybetmesi. O yüzden onu şu... ben şeye benzetiyorum. Kağıt. Şimdi Aynen. kağıdı şöyle yaparsanız kuru olduğu için buruşuyor. Buna hafif bir üstüne su serpseydik Açılayım çok hemen. daha hı. Açılır. Yani yaşlanmanın tek nedeni ciltteki esnekliğin e, yok olmasıdır. Ciltteki esnekliğin yok olmamasını sağlamak için nasıl hafif ıslatırsak dediniz ya o yüzden de cildimizi hep hafif nemli tutacağız. İçten ve dıştan ama İçten Banu dıştan. Hanım ama değil Demek mi? Yani, su İçtiğimiz su. suyun. Cildimizin üstüne sürdüğümüz her şey daha kadar değerli. daha da fazla etkisi Hı. var. Ama su çok içiyorum deyip cildi de ihmal etmemek gerekiyor. Yazın domates gibi ciltte nemi koruyan besinler var. Bazı besinler cildin içinde, vücudun içinde nemi koruyabiliyor, nemi tutabiliyor. Onları tüketebiliriz. Soda ile temizlik yapabilirsiniz. Evinizde tonik yoksa doğal maden sodasıyla e, tonik yerine kullanarak e, temizlik yapabilirsiniz. E şimdi iki tane soru var. E, vakitte çok az hemen kısa kısa onlara şimdi diyor ki bir izleyicimiz Nebahar Hanım e, cildi temizledikten sonra tıraş fırçası kullanıp da cildimize diyor e, böyle bir friksiyonla nemlendiriciyi yedirmemiz faydalı olur mu diyor. Kesinlikle olur. Friksiyonel masaj e, her zaman bu tür e, kremlerin... Böyle fırçalar da satılıyor. Isı e, ve e, şöyle belki fırça zedeleyebilir çünkü kılcal damarları yakınsa hmm. yanaklarda kırmızı O zaman o uygun aslında değil mi? Değil mi? Erkeklerin yumuşak da oluyor onların o Hı. şeyleri. E, e, uzun yumuşak. kıllı, yumuşak o, o, yumuşak. Onu pek kullanma taraftarı değilim ben. Neden? Çünkü e, friksiyon a, hareketi bizim için değerli. Onu fırçayla yapmayalım, cildi hani sürtmeyelim. Aynı hareketi şu şekilde vurma hareketiyle cildimize, mesela Burası özellikle özgür. göz darleler, kremlerinin yedirilmesinde Yok, şu hareket, de evet, o, yaptım şu yaptım. hareket Sonra çok önemli. Hmm. Canan şu Hanım şimdi yapıyor <laughs> Özgür'e, evet. Nevin'ciğim. O hareketleri yapalım ama cildimizi hiçbir zaman çok rast çok sert bir şey sürerek değil çünkü bayanlarda bir belli beyaz ciltlerde özellikle kılcal damarlar yüzeye ha, çok yakın hemen kızarıklıklar oluşabilir o yüzden onları Söyle erkekler sorayım. kullansın. Bir de <laughs> e, e, tabii ki burada bakıyorum hemen isme Fırat Bey diyor ki sivilce izi için yapabileceğimiz bir şey var mı evde uygulayabileceğimiz diyor. Şimdi e, sivilce izi için sivilcenin izinin kalmaması için bir kere en önemli yani bir yapacağınız güneşe çıkmamak. Sivilce'nin bitip de iyileşmeye geçtiği kuruduğu dönemde güneşe çıkmak yuvarlak bir izin çok uzun zaman sizde kalmasına neden olacaktır. Yani daha mesela yeni patladıysa veya bir şekilde koparttıysak güneşle temasını engellememiz gerekiyor. Tamamen gerekli. engelleyeceğiz. Tatlım, Bunu tatlım, nasıl tatlım, yapabiliriz? Yani. Güneşe çıkmayarak değil hayatınızı hani o konuda kısıtlamadan e, bazı blokerler var. Tam güneş güneşi bloke eden, bloke edecek, bloke edici 50 faktörlerde bloke edici bir krem süreceğiz ya da üstüne bir şey koyacağız. Ama Şeffaf yara bandı değmeyecek. gibi bir şey de belki minik. hani Şimdi var bu uçuklar evet. için falan eczanelerde şeffaf bantlar satılıyor. Ee, bu tabi ama uzun bir süreç çok kısa bir süreç değil. En aşağı cildin bir üst dokusunun 21 gün oranın güneşten korunması lazım. 21 gün üst doku epidermisin değiştiği zaman dilimi. Hı hı. Ee, güneşten, lekeden korunmanın bir en önemli faktörü çok kurcalayıp iyileşme sürecinde iki kere kabuk e, yolmak. En büyük leke nedenlerinden bir tanesi Kabuğunu iyi olmayacak. Hepimiz yapmayın, Artık iyileşmiş, kurumuş, kabuğunuz kendi doğal sanki. sürecinde... <laughs> da parladı suratı şimdi canlandı. Kendimi de bir yüzüm genç parladı. Hissettim vallahi ya. zaten. Ayı 25 yaşındasın <laughs> zaten geçtin <laughs> yani. Bir Gülten Hanım da diyor ki güneş lekeleri ve özellikle dudak bölgesi için ne yapmalıyız sorar mısınız? Ya. Diyor. Şimdi e, dudak çok hassas bir yer. Bir kere uçuk geçmişiniz varsa, geçmişinizde hani dudağınızda uçuk çıkan biriyseniz, e, uçuk bir virüstür ve Hayat boyu bir kere çıktığı yerde kalır. Kalıyor. Güneş de bunun en büyük tetikleyicisidir. Güneşlendiğiniz zaman uçuk e, çıkar. çıkar. Virüs orada tetiklenir ve çıkar. E, şimdi dudaktaki e, dudak çok Ölü dokunun fazla değiştiği daha hızlı değiştiği bir yer. Bir de, de çok hareket söylemiyor. eden bir eee bölgemiz sinir uçları çok olduğu için şurada kırışıklık biliyorsunuz sigara içenlerde ve çok konuşanlarda olabiliyor. Şimdi keşke bir kere sigarayı zaten herkes bıraksa evet. ama dudağın kenarındaki o kırıkların engel olunması için dudağı sürekli nemli tutacağız. Sürekli olarak Kullandığımız rujlarda nemlendiricili olanlara özen göstereceğiz. Ee, onda da en önemli etken sigara zaten burada çok ciddi bir kurumaya neden oluyor. Ee, ben bayanlara yerinde olsam kesinlikle kullanmam. Ama dudağı nemli tutacağız ve yüzünüzü mümkünse ne dedik yaşlanmayı durduran tek bir şey var. Ciltteki nemi gençliği korumak. korumak. O zaman güneşe hiç çıkmıyorsun. Ve güneş koruyucumuzu gölgede dahi süreceğiz. Güneş lekelenmesi için en önemli şey Anladım. bu. sabah ben çok kalkıyorum. Çizdiğim, sabah kalkmadan önce e, senelerdir hiç güneşe şey. çıkmadım. E, bir Amerika'da bir cilt analizi yaptıktırdım. E, çok enteresan bir analiz. Sadece e, yüz ve boyun bölgemde 84 tane aktive olmak için bekleyen kahverengi leke var. Hazırız diyorlar yani aynen potansiyel öyle, leke. Aynen öyle hazır leke var cildimde ve göğüs bölgemde bekleyen. Ee, şunu söyledi Garlen'in doktoru. Banan ee, bunlar bekliyor. Solaryum ya da güneş için bekliyor. Bunlara e, girdiğiniz zaman bu lekelerin hepsiyle bir yaşta e, birleşeceksiniz. Ama isterseniz gerçek ve iyi ürünlerle. ...bundan bilinçli bir şekilde ömür boyu korunabilirsiniz dedi. Ben her gün sayıyorum. Çıkar Çıkan var Bir de bizim çok sevdiğimiz izleyicimiz Şule Hanım... ...bir dakika falan kaldı ama... Ee, ...diyor ki gözeneklerim çok açık ne yapmam lazım diyor. Tonik Şimdi, ee, en başta değil mi? Gözenek çok e, enteresan. Siyah noktaları biliyorsunuz. Gücü, e, eğer her e, iki haftada, üç haftada bir düzenli cilt bakımına gitmediğimiz zaman küçük yağ noktacıkları bir süre sonra derinlere gidiyor. Derinlere gittikçe biz dışarıdan o kalınlaşma siyah olarak algılıyoruz ve siyah nokta diyoruz diye çıkıyorlar. Onların 3 haftada bir düzenli temizlenmemesi o derinlere indikçe yağın öyle bir özelliği var. Derine indikçe etrafındaki deriyi açarak iniyor. Hı hı. Bu sefer orada geniş bir delik oluşuyor. Küçük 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 geniş delikler oluşuyor ve bu delikler oluştukça bizim oluştuktan sonra Hiçbir cilt bakımıyla bunları tekrar kapatabilmemiz mümkün olmuyor. Dolayısıyla her üç haftada Kahro bir yapılacak siyah nokta temizliği ve derinden benim yağı de çıkartmak. Eee çok o yuvarlaklar açılmadan önce bize gelirseniz, hmm. e, biz onları çıkarıp gözeleri tekrar temizleyebiliriz. Şule Hanım, açıldıktan sonra benim gibi siz <laughs> de bize <bakabiliriz gülüyor> <zaten> daha <laughs> <zaten ya>. çok <laughs> ha, Ama, şu ama, o kadar ama derin en azından mi? şey bu şimdi sorularınız var. Ben e, onları Banu Hanım'a ileteceğim. Yayınımız bittiği için Twitter'dan size yazmaya devam edeceğim mümkün olduğunca. O yüzden devam edin sorularınızla. Banu Hanım çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür keyifli oldu. Can Hanım'cığım çok teşekkür Rica ederiz. Pırıl pırıl çok, yaptınız evet, çocuğumuzu. Çok teşekkür ederim. Daha Daha sabah sabah bir seans. evet, Yeni seansımızda buluşmak üzere. Sevgili seyirciler bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi sorularınızı hem Facebook'tan ee, hem de Banu Hanım'lara ulaşabileceğiniz adresleri de veririm. Sorularınızı da direkt iletebilirsiniz böylece. İleteceğiz. Yarın tekrar bir aradayız. Yine çok güzel, hoş bir sohbette sizi karşılıyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın ama çok önemli bir randevu için ta Amerikalardan çok önemli bir e, isim için sizi e, uğurluyoruz programımızdan. Çünkü Şirin Payzım'la Hillary Clinton'ın gerçekten çok özel bir röportajı olacak. Sorularınızı tabii ki bekliyor olacağız. hoşça kalın